Son zamanlarda Doğu Türkistan'da Çin, zalim Çin çok haddini aşmaya başladı. Çin Nazi kampta şimdi beş milyon en az aşağı yukarı Uygur Türkleri Çin zindanında yaşıyor. Her gün şehitlik haberi geliyor. Orada her gün alimlerimizi, din adamlarımızı, iş adamlarımızı kaybediyoruz. Oradaki işkenceler inanılmaz bir şekilde. Ona bazı işkencelerini anlatmaktan hatta utanıyoruz. Mesela Doğu Türkistan'da ne Türklükten konuşmak mümkün değil. Türklük hem bu Türk bayrağımız, ben Türk'üm demek, hem Türklük ilgili, kültür ilgili her şey son zamanlarda yasaklandı. Hem dini açıdan, mesela zalim Çin, belki biliyorsunuz, çok camilerini yıktılar, Kur'an-ı Kerimlere ateş yaktılar. Hem din, dini özgürlükten konuşmak mı hem mümkün değil. O beş milyon kişi Nazi kamptaki.